Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oyuncak açma oynayacağız.
Yuppi!
Ahmet Aslan'ın <laughs>
Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda burma oyunu.
oyuncak bulma oyunu. Bu da minnoş Alisa ama kaçıyor tabii, onu tutmak mümkün değil. Evet, bu da İnci, Ahmet Aslan'ın kuzeni. Şimdi paketleri açıyorlar. Bakalım ne çıkacak.
O benim.
Dur daha belli değil hangisi kimin. Önce bir aç.
Sen de bunu aç Ahmet Aslan. Al. Bak tam o kız oyuncağını açmış. Hadi sen de bunu aç. Burada da var bir tane daha. Bunu da açın.
Aa, Ahmet Aslan'ınki buradaymış.
Ah.
Aç, aç bantlarını Ahmet Aslan dur. Seninki buradaymış.
Bakalım Ahmet Aslan'a ne çıkacak.
Bu ne?
Gel. Bakalım burada ne varmış. Aman tanrım, ne kadar çok oyuncak var.
Evet.
Aa, bu oyunu biliyorum.
Wow, burası. Huu. Çok güzelmiş. Ahmet Aslan daha açamadı. Yardım edeyim mi anneciğim?
Verince önce bu oyunu bir tanıtalım.
Aa.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buz tuzağı oyunu. Burada ortada bir tane at var. Ee, çekişlerle vurarak buradaki petekleri düşürüyorsun. Ee, atı düşüren, evet, atı düşüren kaybediyor oyunu.
Aa, bunun pengueni de var.
Aman tanrım, çok heyecanlı.
Az sonra, az sonra bu oyunu oynayacağız.
Evet, İnci ile Ahmet Aslan oynayacak.
Şimdi evet, kutuları bir açalım. Ahmet Aslan'ın bakalım oyuncağı neymiş Ahmet Aslan. Göster arkadaşlara.
Aa! En sevdiğimiz harika kanatlar.
Bak. Bak.
O kimdi?
Evet, kimler varmış bakalım. Filip ve Astra. Astra, Filip.
Filip Bastıra.
Ay çok tatlılar. Dino'nun arkadaşları gelmiş. Burada da bir Barbie açıyormuş İnci. İnci beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Ne kadar güzelmiş.
Ama şunları çıkarmam, Barbie'yi çıkarmamız.
Evet, şimdi bakıyoruz.
Wow, mutfağı da var.
Burada da arkadaşlar e, size göstereyim.
Bunun devamı da vardı.
Şimdi bakın, düğmesine basınca ses çıkartıyor böyle.
Aa, fırın çalıştı.
Evet. Ve çekmeceleri açılıyor böyle gördüğünüz gibi.
Ee, buzdolabı yok mu?
Bakın kapakları açılıyor. Kapakları açtığımızda içindeki malzemeleri görebiliyoruz. Ee, yine düğmeye bastığımızda sesini çıkartıyor.
Evet, İnci burada yemek pişirecekmiş.
Evet.
O da bulaşık makinesi mi?
Artı. Evet.
İnci gördün mü, bulaşık makinesi de var.
Evet ama neden bir dolap yok?
Ve yine e, gördüğünüz gibi burada da makinemiz var, tost
Buzdolabı neden yok? Tost makinesi.
Ekmek,
makinesi.
Aa!
Evet.
ekmek makinesi.
Aynen.
Tost makinesi.
Wow, ketçap da var.
Ama neden buzdolabı yok?
Buzdolabı neden koymamışlar? Burada bir dolap var. Belki buraya koyalım diye mi acaba?
Hayır, buzdolabı var. Diğer oyuncakta da buzdolabı var. Nerede öbür oyuncağımız?
Burada açmadı. Bunu da aç İnci. Ay sen açtın mı hepsini anneciğim? Aferin sana.
Ha.
Kendin mi açtın?
Bak bir tane karakterimiz.
Evet.
Filip.
Filip'in görevi neydi Ahmet Aslan? Hangi yardımlara koşuyor?
Şey. Hadi İnci'ye yardıma.
Şimdi kamerayı gösterelim mi? Kamerayı gösterelim, gel. Evet. Burada da İnci'cim bakabilirsin.
Wow, harika.
Evet, İnci az önce soruyordu arkadaşlar, e, buzdolabı nerede diye.
İnanmıyorum.
Gördüğünüz gibi buzdolabımız da e, burada.
Hem de kocamanmış.
Aa, bir tane daha Barbie çıktı.
Evet.
Oha.
Harika. Çok güzelmiş bu Barbie, değil mi?
Evet.
Birazcık anlatır mısın bu oyuncağı bize İnci?
Bu oyuncağı videolarda görmüştüm.
Öyle mi? Ne yapıyordu bu oyuncak videolarda?
Ee, Barbie'leri konuşturup Chelsea'de vardı. Ee, bunu da konuşturuyorlardı.
Öyle mi? O zaman sen de aç ki Barbie'yi konuşturalım, olur mu?
İnci şöyle şöyle
Wow,
Tamam.
şöyle açsak daha
İnci Herkül gücü var. Çat çat.
İnci'cim şöyle açsak daha kolay olur.
<laughs> Bakalım bir aç istersen, ne varmış buzdolabının içinde?
Yaşasın. Ama benim ama Master'a çıkmıyor Astra.
Babası bunu açamadı, yardım eder misin? Aa, ben çıkardım. Oley. İnci, ne varmış içinde onun
Evet, gördüğünüz
Bir şey
buzdolabının?
gibi.
yokmuş. Ben bunun içine bazı şeyler...
Ha, çıkanları dolduracağız. Evet.
Bu tost makinesi.
Aman tanrım, çok güzel ya. Gerçekten keşke böyle bir pembe bir buzdolabı olsa, değil mi? Ne kadar eğlenceli olurdu. Çok güzel rengi var.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları tanıtalım. Gördüğünüz gibi e, şöyle uçak halindeyken daha sonra robota dönüşebiliyor.
Ee,
Kollarını çıkarır mısın Ahmet Aslan?
ha.
Ver bunu. Göster kamerayı arkadaşlara.
Ama bunu dursun burada.
Evet.
O uçak halini daha çok seviyor Ahmet Aslan.
Ama böyle.
Evet.
Gördüğünüz gibi buradan da kolları çıkıyor arkadaşlar.
Onun bir oyun.
Evet, kolları burada. Ve şapkası. Filip. Filip bu sezon karakterlerinden e, yeni girdi biliyorsunuz Harika Kanatlara. Ama çok sevilen bir karakter oldu.
Ben onu biliyorum.
Jet'e çok benziyor.
Evet, ben jet sanmıştım ilk gördüğümde.
Yine kırmızı.
Bu uzaydan gelen.
Ee, uçak modeli biraz daha farklı ve şapkası var. Onun dışında e, Jet'e çok benziyor ve sevilen bir karakter oldu.
Hmm.
Çocuklar bayılıyorlar buna.
Beyaz.
Beyazda Astra.
Bak Astra. O uzaydan geliyor.
Astra da yine bu sezon karakterlerinden yine güzel bir robotumuz.
Bak. O uzaydan gelen.
Evet.
Bakın Astra uzay aracı oldu.
Evet, o da evet.
Öyle mi?
Uzay aracı oldu. Bir de robot olsun, göster arkadaşlara.
Hmm.
Açılmayan bu değil mi?
Aslında açılıyor galiba. Bakayım açılıyor mu? Evet, açılıyor ama çok minikmiş. Bak açıldı, gördün mü? Kolları açıldı.
Ama bacakları açılmıyor.
Evet. Bacakları da bu kadar zaten. Sonra bir de içine katlıyorsun. Uçak oluyor. Gördün mü?
Ha?
Çok güzelmiş ya. Ama ben en çok buzdolabını sevdim İnci. Fırını da yanına koy. Minik bir mutfak oldu.
Aa, burası.
Bulaşık makinesi bile var.
Evet. Ben ben de sana.
Bak fırın çalışıyor. Fırının düğmelerine basmak ister misin?
Hayır. Tamam, paylaş. Ama içindekileri düşürme.
Evet, ufak bir oyuncak paylaşmazlığı.
Hayır. Hayır, içindekileri düşürme.
Onları İnci dizdi Ahmet Aslan, onları düşürme.
İçindeki
Buzdolabına İnci dizdi onları. Dökülürler. İçinde ne var Ahmet Aslan biliyor musun?
şu Barbie bebekleri açabilir mi? Açabilir misiniz? Makas gerek. Çünkü
Bu ne?
şey, süt.
Makasını onu açalım.
Hayır, bu meyve suyu.
Meyve suyu.
Evet, süt neredeymiş?
Hayır, o süt değil.
Aa, hepsi devrildi, aman tanrım.
Bu süt, bu süt.
Evet, bak doğru olanı gösterdi İnci sana, gördün mü?
Bu ş- Hayır.
Hadi konuştur onları İnci.
Hadi öpüşelim. Mutfağıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel mutfağın varmış İnci.
Benim adım Barbie.
Barbie, bize ne pişireceksin bugün?
Ee, maalesef ma sadece tost yapmayı biliyorum ben. Bu da kardeşim.
Ama fırında tost pişirilmez ki. Fırında bize poğaça börek yapman gerekiyor ya da kek.
Ya, hmm, paylaşmıyor.
<laughs>
Aa, parmağım.
Ahmet Aslan, Ahmet Aslan paylaşmak güzel biliyorsun.
Ahmet Aslan, ama paylaşmak hani güzeldi. Yanlışlıkla yaptın galiba.
Dur.
Evet arkadaşlar, şu an oyuncakları paylaşamıyorlar.
Ya o benim oyuncağım. O benim oyuncağım.
İnci, İnci biraz daha yerleştirirsin, sonra oynarsın sen.
Ama ben de paylaşmayacağım. Sonra sen de. Ama o benim olduğum için ben istediğim kadar oynayabilirim.
Evet, burada ufak bir kuzen kavgası görüyoruz ama ama paylaşmak güzeldir değil mi arkadaşlara? Söyleyin bir bakın, paylaşmak güzeldir diye. Biz hiç kavga etmeyiz deyin.
Şimdi bu da değil mi?
Oo, bir de onu mu açacağız? Onu sonra mı açsak acaba?
Şimdi açalım bunu.
Tabii bu kadar kutuyu görünce açmamak olmazdı. Onu da açıp oynamak lazım.
Evet.
Tutuşturmak istiyorum ben. Tamam arkadaşlar.
Ama ondan önce bantlarını ben sökene kadar siz orada oyun oynayın bakın.
Hadi İnci, sen Barbie'leri konuştur.
Dur, ben evi düzenliyorum.
Barbie şu anda evet Ahmet Aslan'ın yıktığı buzdolabını tekrardan düzeltiyor. Hepsini geri diziyor yerine.
Dur. O benim. Ya benim oyuncağımın.
Evet. Al, güzel.
Oyuncak kavgası. Evet. Sonra da bu minnoş Barbie'ler yemek yapacak bize. Değil mi?
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Dur onu ben konuşturuyorum.
Öyle mi? Hadi konuşturalım. Çok heyecanlandım. Çok tatlılarmış bunlar.
Ah, dur şurayı bir düzenleyeyim. Aa, bardak.
Bence onu şuraya koyarsan daha rahat edersin. Düz zeminde da, daha düzgün durur.
Hayır hayır.
Burada altı halı olduğu için sallanıyor.
Aa, bunu unutmuşum.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi diğer oyuncağımızı dizelim. Sonra tekrardan videomuzu açalım, olur mu? Hadi bir el sallayın arkadaşlar. Ahmet Aslan. Bir hoşça kal arkadaşlar deyin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bugünkü videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın, değil mi Ahmet Aslan?
Ben bir size abone olmayı bilmiyorum, o yüzden etmiyorum.
<laughs> Peki hadi görüşürüz. Bay bay. Ahmet Aslan bay bay der misin?
Bay bay.
İnci sen de söyle.
Bay bay.